Türk milleti gerekirse artık başka bir seçenek de görülmezse Şam'a girmeyi şimdiden planlamalı ve zalimleri yerle yeksan etmeli. Diyorum ki yansın Suriye, yıkılsın İdlib, kahrolsun Esad. Esad tahtından indirilmeden ne Suriye'de ne de Türkiye'de huzur gelecek.
Suriye'deki muhaliflerin hızlı bir şekilde Halep'i ele geçirmesiyle kafalar bir anda karıştı. Herkes ne oluyor dedi. Çünkü o kadar hızlıydılar ki Halep'ten çıkıp Hama Humus'a yöneldiler ve hedeflerinin Şam olduğunu ilan ettiler. Bu da yetmedi. Dün akşam Suriye geçici hükümetinin yaptığı açıklamaya göre Halep, Hama, Humus haricinde Tel Rifat'a yani YPG PKK'ya da 3 koldan operasyon başlatacaklarını ilan ettiler. Suriye tam bir yangın yeri. Fakat şöyle de bir durum var. Televizyonları baştan aşağı taradığımızda bundan 20 gün önce Trump'ın seçim senaryosu ortadayken ateşli bir şekilde Gazze'de bu kadar acı veren olaya imza atmış Biden ve Kamala Harris yönetimini savunanlar, o sözde analistler, sözde eski emekli generaller bile bulunuyordu. Biz onların kim olduklarını çok iyi biliyoruz. Şimdi aynı analistler televizyon televizyon gezip Esad savunuculuğuna soyunmuşlar. Tezleri de şu: Halep'i alanlar aslında muhalifler değil, İsrail'in, Amerika'nın fonladığı gruplar. Nerede bu bizim faydamıza olacakmış diyorlar. Yani bölgede Amerika cirit atacak, İran cirit atacak, bunların hepsinin faydasına olacak ama Türkiye elini soktuğu anda zararına olacak. Bu nasıl bir vatana ihanettir? Biz bir isim bulamadık. Buna da değineceğiz. Şimdi devam edelim. Bu analistlerin yine baş savunma materyali HTŞ'nin de bu işe dahilinin olduğunu, onun da Türkiye tarafından terör örgütü ilan edildiğini söyleyerek bunun arkasına sığınıyorlar. Buradan şunu belirtelim. Amerika da PKK'yı terör örgütü olarak tanıyor ama arkadan destek veriyor. Şunu diyebilirsiniz. Türkiye terör örgütüne mi destek veriyor? Hayır. Kesinlikle öyle değil. Türkiye askerini bu bataklığın içine sokmamak için binlerce senedir hüküm sürdüğü, sahibi olduğu bu topraklarda istediğini istediği gibi yönlendirme kabiliyetine de sahiptir. Yani daha da net anlaşılsın diye Mehmetçiğimizin tırnağına bile zarar gelmemesi için sahada şu anda bildiğiniz Timur satrancı oynanıyor. Bizim gördüğümüz tablo budur. İlerleyen günlerde tabii ki de daha farklı bir tablo da ortaya çıkabilir. Bunu bekleyip görmekten başka bir seçeneğimiz yok.
Çünkü ısrarla Türkiye'nin ben bu olayın içinde yokum demesi, başta Rusya, İran olmak üzere hepsiyle kavgalı duruma düşüp olaya bulaşmamak için sadece takipteyim demesidir. Ancak aldığımız bilgi doğrultusunda Türk Silahlı Kuvvetleri bütün hazırlıklarını tamamlamış vaziyette. Hem de aylar öncesinden. Suriye topraklarında terör varlıklarını ve Esad rejimini yıkabilmek için şu anda kendi halkını kullanıyor. Bu kadar açık ve net. Dedik ya, Timur satrancı. Şimdi şurayı dikkatlice bir dinleyelim.
Ancak Suriye yönetimi terörizmle işbirliği yaparsa tarih yeniden canlanacak, tam 100 yıl önce bıraktığımız toprakların en azından istikrara, huzura, barışa kavuşuncaya kadar emanetimizde tutulmasının hakkı doğacak, önü açılacaktır. Kaldı ki arzumuz budur, olması gereken de budur. Bizim ile kar geliyor kardeşim. Bu hududu kimler çizmiş gönlüme? Dar geliyor, dar geliyor kardeşim.
Evet, sene 2018. Bugünle birebir uyuşuyor mu, uyuşmuyor mu ona bakalım. Sayın Bahçeli diyor ki, biz planımızı yaptık. Hem de yıllar öncesinden yaptık. Eğer Esad rejimi dedesinden ve babasından miras aldığı hainliğine devam ettirmeye kalkıp burada malum devletin arz-ı mevut hayali için beslediği örgüt oluşumlarını tutmaya devam ederse oradaki topraklar bize helaldir. 100 yıl önce bıraktığımızı bir çırpıda geri almasını da biliriz. Bu kadar açık ve net söylüyor, daha nasıl anlatsın ki? Bizim anladığımız kadarıyla Türkiye zaten İsrail'in ve küresel yapının oyunuyla bir savaşın içine çekilmek istendiğini hep vurguluyoruz. Bir taraftan Yunanistan cephesi, diğer taraftan Irak ve Suriye cephesi. Türkiye, Irak cephesini halletmiş gibi görünmesi ve orada sükuneti sağlaması bölgenin de sahibinin olduğunun en güzel göstergesidir. Fakat Suriye cephesi oldukça karışık. Eğer Türkiye buraya girerse elbette ki Şam'a kadar dümdüz yapar. Ama karşımıza da birçok tuzaklar çıkar. Başta Rusya. Hep vurguluyoruz ya, Ruslar Türklerin barışmaz düşmanıdır. Ve Esad'ı o koltukta tutup Türkiye'ye karşı kullandırtan da Rusya'dır. Şu bir gerçektir ki Esad devrilmeden bu iş bitmeyecektir.
Türk milleti gerekirse artık başka bir seçenek de görülmezse Şam'a girmeyi şimdiden planlamalı ve zalimleri yerle yeksan etmeli. Diyorum ki yansın Suriye, yıkılsın İdlib, kahrolsun Esad. Suriye resmen olmasa bile Rusya'nın fiili sömürge ülkesi haline gelmiştir. Esad'ın yuları Moskova'ya bağlanmıştır. Demem odur ki şehitlerimizin vebali saldırgan Suriye kadar buna ortam açan, perde gerisinde teşvik ve tahrik eden Rusya'nın omuzlarındadır. Bu gerçekle yüzleşmek şarttır. Suriye'de var olan krizi çözmek için siyasi ve diplomatik temaslar aldatmadır, masaldır, oyalanmadır.
Esad tahtından indirilmeden ne Suriye'de ne de Türkiye'de huzur gelecektir.
Evet, şimdi de sene 2020. Sayın Bahçeli yine ne kadar açık konuşmuş. Neden bu eski konuşmalarını tekrar yayınlama gereği gördük? Şunun için. Diyoruz ya, devlet planını yapmış ve bugün o plan dahilinde bölgede satrancını oynuyor. Ve emin olun Rusya'yı bile devre dışı bırakacak planı uyguluyor görünüyor. Bakın hala emin değiliz. Çünkü Türk devlet aklı öyle bir plan yapar ki, hep söylüyoruz ya, kimsenin aklı hayali bile ermez, eremez. Bizim analizimize göre satranca bakılırsa planlanan şu. Türk askerinden daha çok Suriye'nin yerlisi devreye sokuluyor. Ki uluslararası arena sesini yükseltemez. Yükseltmeye kalkarsa da toprağın sahibi toprağını temizliyor denilebilsin. Böylece Esad'ın kalesi olan Halep alınıp ardından Şam'a kadar muhaliflerin, yani Suriyeli grupların oranın yerlilerinin yürümesi sonucunda önümüzdeki süreçte Esad'ın devrilip oradaki örgüt yapılanmasının fişinin çekilip Trump'ın gelmesiyle de Amerikan askerinin Suriye'den tamamen çekilmesiyle finalin yapılması planlanıyor gibi. Bu doğrultuda ki dün Vatan TV kanalında değerli hocamız bu konuyu çok güzel özetledi. Bölgede Türkistanlıların, Özbekistanlıların bulunması, onların aktif olarak savaşta yer alması, hepsinin profesyonel ekipler olduğunu da belirtelim. İşin finalinde Suriye'deki birçok kritik misak-ı milli bölgemizin yönetiminin Turan kuvvetlerine geçmesi planlanmış olabilir. Halihazırda zaten şu anda Tel Rifat'ta operasyonun başladığını belirtelim. SMO Tel Rifat'a operasyonu 3 koldan başlatmış durumda. Halep'te alınmış durumda. Türkiye aslında ilk hedeflerine ulaşmış gibi görünüyor. Dediğimiz gibi önümüzdeki günlerde tablo daha da netleşmiş olacak. İşte içimizdeki Esadçıları rahatsız eden de tam olarak bu gelişmeler. Emin olun bir savaş çıksa, Türkiye Suriye cephesinde bir savaşa girse, Türkiye'nin içinde Türk'ün ekmeğini yiyerek var olan o tayfanın Türk milletine kurşun sıkacağından kimsenin şüphesi de olmasın. Türk devleti onları o kadar iyi tanıyor ki onlar kurtulduklarını zannetseler de hesap vermeden bir yere kaçamayacaklar. Twitter X platformunda bile grup grup toplanarak milliyetçi insanlara yazılarıyla saldıran bu tayfanın emniyetimiz tarafından da sıkı takibe alındığını biliyoruz. Türkiye içindeki bu virüslerden kurtulmak zorundadır. Aksi halde en ufak bir savaş durumunda Türk milletine içeriden bir cephe açacaklarını herkes iyi bilmelidir. Onların aslında kaldıramadıkları tablo şu. Evet, bu resimler dün ve ondan önceki gün Halep'te çekildi. Orada savaşan grupların arabalarının arkasına yapıştırdığı fotoğrafları, elleriyle ne şekil bozkurt işareti yaptıklarını görüyorsunuz. Hani bu Esadçı lobinin bir tezi var ya, HTŞ giriyor kardeşim, size ne oluyor? Orada Türklerin bu işe dahli yok.
Diyerek Esad gibi bir piyonu savunacak kadar ileriye gidip kendi devletlerinin aklını, hamlelerini küçümsemeye çalışıyorlar ya. O zaman bu fotoğraftakiler kim? Orada savaşan Suriye Milli Ordusu'nu eğitip donatan kimdi? Onları 3 kol ordu haline getirip resmen düzenli bir orduya çeviren hangi devletti? İşte buradan görüyoruz ki o içi yananlar çıldırmaya devam etsin. Türk devleti satrancı oynayacak ve mutlak galibiyetiyle bu işi neticelendirecektir. Er ya da geç, 100 yıl önce canımız yana yana terk ettiğimiz misak-ı milli yurtlarımızı vatan topraklarımıza tekrar katacağız.
Bizim ile kar geliyor kardeşim. Bu hududu kimler çizmiş gönlüme? Dar geliyor, dar geliyor kardeşim. Dar geliyor, dar geliyor kardeşim.